Hadi gidelim.
Bahçede. Silah bahçede. Bahçeye gömdük. İyiyim. Basabiliyorum.
Cabbar. Doğru olanı yaptın. Sağ ol.
Kızımın karşısında tertemiz çıkacağım. Asıl ben size teşekkür ederim. Bana yeni bir başlangıç şansı verdiniz.
Hadi gidip silah çıkaralım.
O kadar doğru bir şey yaptın ki. Ama en çok da kendin ve kızın için doğru olanı yaptın. Söylediklerimi sakın unutma. Kızını görmek için çabalamaktan asla vazgeçme.
Vazgeçmeyeceğim. Onun karşısında tertemiz çıkacağım. Belki o zaman bir şansım olur.
Olacak. Ben inanıyorum. Bir gün o da seni affedecek. O zaman onu sımsıkı sarıl. Bir daha asla bırakma Cabbar.
Çok teşekkür ederiz Cabbar. Aylardır yaşadığımız kabus senin sayende sona erecek. Kendine dikkat et.
Siz de kendinize dikkat edin. İnşallah çok mutlu olursunuz. Belli ki bunu fazlasıyla hak ediyorsunuz.
Babamı öldüren silah buymuş demek. Önce Aysun'un, sonra da benim babamın canını alan küçük, soğuk metal parçasıymış. Kim bilir başka kaç can aldı bu silah. Başka kaç kişiye zarar verdi.
Merak etme canım. Bu silah artık hiç kimsenin canını alamayacak. Babanı senden ayıran bu silah sadece suçluların sonunu getirecek. İçin rahat olsun.
Vaktimiz var mı Demir? Gitmeden bir yere uğramak istiyorum.
Tabii ki var. Nereye gitmek istiyorsun?
Babamın mezarını ziyaret etmek istiyorum. Ona her şeyin bittiğini, katillerinin artık yakalanacağını söylemem lazım. Bunu ona borçluyum Demir. Ancak o zaman gönül rahatlığıyla temiz bir sayfa açabilirim gibi hissediyorum.
Haklısın canım. Hadi gidelim.